Talihsizlikleri vardır. Yerel yönetimde başarıyı bir önce aldıkları zaman genel yönetimi alamıyorlar. Çünkü yerel yönetimde dökülüyorlar. Bu gidişat da onu gösteriyor.
Ya şimdi Mustafa Kemal Bey,
89'da da öyle oldu. Bütün belediyeler alındı. Sonrasında baraj altı durumlarla karşılaştı. Maalesef sizin de ifade ettiğiniz gibi o halkın birinci parti yapma teveccühünün kıymetini bilemiyorlar. Onları bozuk para gibi harcıyorlar. Ya bir partinin genel başkanı çıkıyor. Ben nepotizme karşıyım. Bunun için heyet kurduk, kurul kurduk. Kimsenin kardeşi, yeğeni, bilmem akrabası belediyelerde görev yapmayacak diyor. Şu anda CHP'nin 411 belediyesi var. İddialı konuşuyor. İddialı konuşuyor. En az 250 tanesinde tepeden tırnağa akrabalarla, ahbaplarla, efratlarla iş yürütüyor. Vardır içerisinde bundan sarfı nazar eden birçok belediye başkanı vardır ama çoğunluğu bu şekilde şu anda belediyeleri idame ettiriyor.
şimdi CHP
Sana bir kısa bir ilave yapayım. Çok güzel bir noktaya değindin. İmamoğlu da geçen ay zaten bu konudan şikayet etti. Dedi ki artık şikayet etme zamanı değil, vatandaşa ne yapacağız, ne üreteceğiz demenin zamanıdır.
demenin zamanı ama yani kusura bakmasın da
İşte bunu kusura bakmayın da işte birinci parti 7 aydır bunu söyleyemediği için şu anda işte gün be gün erime noktasına gidiyor.
erime noktasında. Şimdi bakın bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Yani
İşte ekonomiyle kazanan bir parti tekrar ekonomiyle kazanabilir mi?
şöyle Tuğba, vizyonunuz yoksa, yol haritanız yoksa, anlatabildim mi?
Hı hı.
Kamyonun başındasınız, direksiyonu nereye kıracağınız belli değilse paldır küldür aşağı yuvarlanırsınız.
İşte vatandaş ekonomik sıkıntılardan çok bunalmış durumda.
Anlatabildim mi? Vatandaş tamam ekonomik sıkıntı varsa sen de ana muhalefetsin. Ver öneri. Evet. Halkla beraber ol o zaman, ver öneri. Ben öneri görmüyorum. Bütün gün ben aday olacağım. Beni aday seç. Beni bilmiyorum. Kardeşim 2028 ise bu. 2028'e kadar. Yani şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nin erken seçim kaldıracak hali yok. Bir sürü politika var. Dış politikası var, bilmem nesi var. Belli mi Cumhuriyet?
Gitmezler mi? Sandığa mı gitmezler?
Ya hayır, Cumhuriyetçi Halk Partisi'ni sen diyeceksin bana, sen veya değerli izleyicilerimiz, taktın dış politika. Evet, taktım dış politikayı. Çünkü Türkiye'yi bekleyen çok büyük tehlikeler var.
Kesinlikle bizim zaten en baş konumuz her zaman bu.
Yani vatanın olmazsa, ülken olmazsa, ocağın pişmeyen bir yer olursa, yatacak yerin olmazsa ne ekonomin olur, ne başka şeylerin olur, ne de sosyolojik bir hayatın olur. Dış politikada var mı CHP'nin önerisi? Hadi İsrail, Hamas-İsrail savaşında Orta Doğu politikası ne CHP'nin? Suriye politikası ne?
Allah'ta Sosyalist Enternasyonel'in toplanmasını teklif etti Emre Bey.
Haksızlık etme ya. Filistin'e gideceğim dedi ama ya. Sosyalist Enternasyonel topluluğuna Ramallah'ta toplantı yapalım dedi.
Hı hı.
E tamam, bu mu?
Dış politika, tabii o da bir adım.
Söylüyorum işte. Bunu ifade ediyorum.
Bu mu?
Adım değil mi Emre Bey?
Ya adım adım tamam, bu mu?
Ya adam Filistin'e gideceğim diyor.
Ben şunu beklerdim.
Tayyip Erdoğan bile Filistin'e gideceğim demedi ya.
Tamam, ben şunu beklerdim CHP'den. Madem çok böyle şey iddialı dış politikada. Hadi gelin sosyalist ülkelerin Avrupa Birliği toplantısında, Avrupa Sosyal Entegrasyonel toplantısında Netanyahu'nun hükümetini meşru olarak tanımıyorum desin o zaman.
Hı hı.
Hadi. Bu en büyük adım değil mi bu?
Tanımıyorum desin ya. İsrail'in Netanyahu kabinesini tanımıyoruz. Gayri meşru bir
Kanalın birisi bugün bu haberi veriyor.
ya gayrimeşru bir şey desin o zaman.
Diyor ki ya diyor Sosyalist Enternasyonel toplantısında toplantı Ramallah'ta diyelim diyor.
Hı hı.
Bu nasıl bir bakışsa diyor artık.
Hı.
Bakın somut adım getirmediğiniz takdirde siyaset yapamazsınız. Çok net söylüyorum. Bakın bu halk artık bıkmış ya.
Ama vatandaş dış politikada muhalefetten mi somut adım bekleyecek Emre?
Yani bu halkın evet ama sen eleştiriyorsun Tuğba. Sen bakın eleştirmek kolay. İktidar olmak zor, bakmayın siz.
Hı hı.
Muhalefet olmak kolay.
Elbette, elbette. Tabii.
Yapamadan bol keseden at. Şöyle yap, böyle yap. Kardeşim şöyle yap, böyle yap değil. Mecliste o 0,1 diye adlandırılan partilerle birlikte siz altılı masa yaptınız değil mi?
Hı hı.
Altılı masa ne güzel, takdir ettim ben. Helal olsun.
Evet.
Macaristan'da da aynısı vardı. Orban aldı. Burada da yine Cumhurbaşkanı Erdoğan kazandı.
Hı hı.
O ayrı mesele. Madem öyle bütün görüşler CHP çatısı altında toplanabiliyorsa somut bir takım adımları yapma şansınız var. Meclis algoritmasına baktığınız zaman siz muhalefetsiniz. Tutanak verin, son önergesi verin, bilmem ne verin, şunu verin, bunu verin. Bir ayak şey yapın yani. Halkı şöyle bir toparlayın. Deyin ki kardeşim biz geldiğimizde şunları şunları yapacağız. Somut adımlar. Gölge kabine bilmem nesi var. Ne yapıyor Gölge Dışişleri Bakanı? Ne yapıyor Gölge Maliye Bakanı? Var mı bir öneri? Yok. Ya halk bıkmış artık ya şeyden. Muhalefetin kuru sıkı gibi şey yapmasını.
Emre Bey bir zamanlar rahmetli Kenan Işık'ın Sayın Bakanım diye bir programı vardı. Çok güzel bir programdı.
Evet.
14 bölümden oluşuyor. Orada işte özel kalem müdürü ki Ali Sunal orada işte programda şey oluyor, yani muhalefet neden iktidar olmak istemez diyor.
Ha evet. <laughs>
Merak ediyor tabii bunu. Haldun Dormen, Türk tiyatrosunun efsane isimlerinden birisi.
Hı hı.
O da emekli devlet olarak anılan bir müsteşar. Yo diyor, bu çok toy diyor. Bilmiyor mu bunları diyor. O diğeri de açıklama yapıyor işte müsteşar. Diyor ki Türkiye'de muhalefet iktidar olmak istemez ki diyor. Muhalefet de aynı maaşı alıyor. İktidar da aynı maaşı alıyor diyor. O küfeyi, o sorumluluğu niye taşıyacak diyor.
Şimdi ben <laughs> şimdi
Yani budur yani esası bu bunun. Yani şu anda bile Cumhuriyet Halk Partisi taşıyamayacağı bir yük aldı. Yani bu kadar belediyenin sorumluluğunu almak şey değil. Cumhuriyet Halk Partisi sahilde, Ankara, İstanbul, İzmir, Bursa gibi Türkiye'nin önemli şehirlerinin zengin belediyelerini alarak, 150-160 milletvekili alarak, işte 3-5 kurumda İş Bankası'nda, RTÜK'te üye almak suretiyle bunu götürüyordu. Ama şu anda Türkiye'nin %55-60 nüfusunu yönetmenin verdiği bir sorumluluk var.